Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere nefis Türkiye'mizin cennet köşelerinden Kaş'tan sesleniyorum. Kaş'ta çocuklarınızla tatil kalabileceğiniz cennet gibi bir yerdeyiz. Şimdi oranın tanıtımına geçiyoruz.
Kaş'ta çocuklu bir şekilde denize sıfır, keyifli bir tatil yapabileceğiniz Ada Bungalow'dayız. Ada Bungalov hemen Büyük Çakıl plajının kenarında bulunuyor. Hemen buradan bungalovdan çıktığınızda hemen sahilinize gidiyorsunuz. Şezlonglarınızda keyifli bir şekilde denizin tadını çıkarabiliyorsunuz. Evet, odalarımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen size içini gezdireyim. Evet, içi de bu şekilde bir mini buzdolabımız var. Tuvaleti, banyosu var ve 4 tane yatağı var. Burada 2 tane 4 kişilik oda var ve gerisi de yine 3 kişi ve 2 kişilik odalar mevcut. Odaların sezonluk fiyatı 2 kişi 900, 3 kişi 1300, 4 kişilik fiyatı da 1700 lira sezonluk. Sezon başında erken alırsanız tabii daha uygun fiyatlarla burayı kiralayabilirsiniz. Bungalovdan çıktığınızda hemen restoranta gidiyorsunuz ve kahvaltıdan da açık büfe şeklinde yararlanabiliyorsunuz. Hemen size restoranda gezdireyim.
Evet, odadan çıktığınızda bir de şurada 4 kişilik oda var. O da çatı katı. Burada 4 kişilik hali kalıyor. 2 tane 4 kişilik odası var. Evet, burada da hemen restoran var. Böyle güler yüzlü bir personel sizi karşılıyor. <laughs>
Evet, burası da kahvaltı salonumuz. Gün içinde de yine yemek yiyebiliyorsunuz. Akşam yemeği de yiyebiliyorsunuz. Hemen buradan da plaja gidiyorsunuz. Evet, restorandan sonra da hemen plaja gidiyorsunuz ve plajda da şezlonglara buradan size ücretsiz şezlong hizmeti de veriyorlar. Ve şezlonglarda denizin keyfini çıkarıyorsunuz. Hemen şöyle bir şezlong sahil turu da yapalım. Gördüğünüz gibi adından da belli oldu. Büyük çakıl, taşlar büyük büyük ve burada yürürken biraz ayağınız yüzerken de o sahilde gezerken de ayakları rahatsız edebiliyor. O yüzden deniz ayakkabısı alsanız burada daha rahat edersiniz. Suyu berrak, tertemiz, çok güzel, güzel bir koy. Da çok fazla dalga yok. Hemen derinleşiyor. Hemen derinleşen denizi biz çok seviyoruz. Hemen yürümeden hop deniz açılıp açıklara gidebiliyoruz. O yüzden bizim için burası çok iyi. Siz de hemen derinleşen denizi seviyorsanız bu güzel bir alternatif sizin için. Derinlere açılıp denizin tadını çıkarıyorsunuz ve balıklarla beraber yüzüyorsunuz. Bayağı balık da var. Akvaryum gibi balıkları izleyebiliyorsunuz. Evet, burası lokasyon olarak da Kaş'a 1 kilometre yürüyerek 15 dakika gidebiliyorsunuz. Arabayla 5 dakikada hemen Kaş merkezdesiniz. Kaputaj plajına 20 kilometre, Patara'ya da 40 kilometre uzaklıkta. Lokasyon olarak da güzel. Hem merkezdeki olanakları değerlendirebiliyorsunuz hem de burada denizin tadını çıkarabiliyorsunuz.
Evet, Kaş merkez burası. Hemen Büyük Çakıl plajı da burası. Hemen buradan 15 dakikada yürüyerek Kaş merkeze gidebiliyorsunuz ve arabayla 5 dakikada ulaşabiliyorsunuz. Konum olarak da bu şekilde Büyük Çakıl plajı. Hemen bakalım, yaklaştıralım. Evet, Büyük Çakıl plajı burası. Kaş merkezi burası.
Akşam yemeklerini de isterseniz Kaş'ta yiyebilirsiniz, isterseniz de burada yine restoranda akşam yemeği, öğle yemeği de buradan alabilirsiniz. Biz burayı sevdik, keyif aldık. Lokasyon olarak da sevdik, imkanlar olarak da sevdik. Yani Kaş'ta denize sıfır tatil yapmak, o yeri bulmak biraz zordur ama burada o imkanı yakalıyorsunuz. Hem ev konforu hem de denizin tadını rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Yine sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına alabilirim. En güzel tatiller sizin olsun.